Selam, ben Karnıyarikus. Roma İmparatorluğu'nun patlıcan delme ustası ve en lezzetli kahramanı. Savaş mı? Önce patlıcan. Çünkü aç bir asker kalkanını bile kaldıramaz. Roma'da herkes kılıçla zafer kazandı. Ben ise mızrağımla patlıcanları delerek efsane oldum. Bir gün imparator bana dedi ki, Karnıyarikus, bu patlıcan işini fazla abartmıyor musun? Ben de dedim ki, efendim bu karnıyarık olmadan zafer olmaz. Mızrağımı nasıl kullandığımı soranlar var. Basit, bir ucunda patlıcan, diğer ucunda tarih yazıyorum. Roma senatosuna bir tabak karnıyarık götürdüm. Hepsi beni ayakta alkışladı. Çünkü karnıyarık sadece bir yemek değil, bir stratejiydi. Benim için savaş meydanı mutfağın bir uzantısıdır. Önce patlıcanları pişirir, sonra düşmanı. Zafer mi? Her zaman benimle. Çünkü patlıcan delmek bir Roma savaşçısının asil görevidir. Evet, ben Karnıyarikus. Roma'nın hem savaşçı hem patlıcan uzmanı gurmesiyim.